Ah, gerçekten çok zor durumdayım. İki kişi doğru, iki kişi bana doğru saldıracaklar. İlla ki bir planları vardır. Acaba şu an kertenkele ve o adam artık yok edici mi ne? Artık ben ona yok edici diyeceğim ama şu an ikisi acaba ne düşünüyor? Of, onları takip etmem lazım bir şeyden ama beni elinde sonunda yakalayacaklar. Of, neyse. Onların bir çaresine bakacağım artık.
Bu elimdeki zehri bütün dünyaya salacağım ve herkes benim gibi kötü kertenkele olacak ve bu dünya benim elime geçecek. Ha, en yüksek binayı bulmam lazım. Buradaki panzehir yeri acaba nerede? Ha, buradan bu kuleye çıkıp bakabilirim. Çıktım işte. Nerede bakalım? Ha, ha, ha. Sanırım şu bina. O binaya şuradan atlayıp gidebilirim. Ha, gel bakalım. Bu dünya benim eserim olacak. Ha, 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 ha. Olamaz kertenkele, kaçın. Ha, gel buraya. Gel. Olamaz, kaçın. Ha, kaçamayacaksınız. Gelin buraya. Ha, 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 ha. Elinde sonunda bu dünya benim olacak. Ha, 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 ha.
Ne oluyor orada? Lan. Hayır. Ulan kertenkele. Geliyorum. Geliyorum yanına. Seni şimdi içini bitireceğim. Gel buraya. Hayır. Panzehir o olduğu yere gidiyor. Ona gitmesine izin veremem. Geliyorum. Geliyorum. Ha.
Ah. Hayır. Bunu başarabilirim. Ah, oraya ulaşmadan önce ben ulaşmam lazım. Hadi yapabilirim bunu. Yapabilirim.
Von Pernis Kulesi. Gel buraya. Bu elimdeki panzehiri dünyaya yayacağım. Hiç kimse görmeden, örümcek adam gelmeden buraya tırmanacağım.
Ah. Lan, hadi gitmem lazım oraya. O oraya önde, ondan önce gitmem lazım. Ah, ah at, at. Şu uzağa ağ atma bir şey yapsam çok iyi olur. Ah, endişelenmeyin. Onu yakalayacağım. Ah, hayır, durun. Ah, bir dakika. Hayır, çıkıyor. Gördüm seni. Gel buraya. Ah, ah geliyorum. Ah, ah, hadi geliyorum. Ulan. Ateş etmeyin. Ben geliyorum, merak etmeyin. Ah, gel buraya. Hadi. Ah, ah, geliyorum. Ah, hadi. Ah. Ah, hadi geliyorum. Ah, hayır, gidiyor. Hayır. Hayır. Gel. Gel buraya. Yakaladım işte seni. Gel. Ah, hayır. Ondan önce hemencik çıkmam lazım. Hayır, gidiyor. Ah, sen istedin bunu. Seni ağımla çekeceğim. Ah, gel buraya. Ah, hayır. Lan gel buraya.
Git buradan. Öldürürüm seni. Ah, Gel bakalım. Bu panzehiri saldığımda hiçbir şey yapamayacaksın. Ah, Gel, gel.
Hayır. Onu salmana izin vermeyeceğim. Asıl sen gel. Ah.
Ah, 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 çekme. Ah. Ah.
Geldim. Gel bakalım. Sen aşağı düş bakalım. Panzehire sallayacağım. Gel bakalım. Şu kapağını açalım.
Panzehirin salınmasına son on saniye.
Bakalım şimdi ne yapacaksın Peter Parker. Gel bakalım. Burada bekliyorum seni. Hatta gel bakalım. Gelemeyeceksin buraya.
Ah, hayır. Ah, lan, ah, geldim. Ah lan, oh nasıl pençeydi öyle. Ah, ah, hayır. Ah, düşemem. Ah, ah, beni çok sinirlendiriyorsun. Hayır, başlattı tuşunu. Hayır, on saniye kaldı. Hayır, bunu almam lazım. Ah, geldim. Fıç. Ah, ah, hayır, bu panzehiri başlatamayacaksın. Gel, gel bakalım. Gel bakalım. Ah, ah, seninle dövüşmek istemiyordum. Kertenkele, yani manı değer. Doktor, gel buraya. Gel. Ah! Ya verirsin ya da burada herkes mutlu olur, tamam mı? Ver, yoksa ölürsün.
Vereceğimi zannetme. Gel buraya.
Ah, asıl sen gel. Ah, ah, gel, gel. Ah, git bakalım aşağı. Ah, o panzehiri almam lazım. Ah. Panzehirin yüklenmesine tam sekiz saniye. Lan hayır. yedi. Hayır. altı. beş. Ha, ah, lan çekme. Ah. Hayır kertenkele. dört. Ah, ah, hayır. Hayır. üç. Ah, hayır. Almam lazım onu. Hayır. Gel buraya. Çekeceğim seni. Ah. Ah. Gel. Aşağı düş tekrar. Hayır. Almam lazım. Ah. Ah. Son iki. Hayır. Ah. Hayır. Ah, hayır. Hayır, dur. Dur. Hayır, çık. Çık. Bir. Hayır. Değiştir şunu. Al. Al, tak şunu. Mavi olanı. Hadi. Bir. Dört. Başarısız. Dört. Hayır. Hadi. Dört. Yükleme başarılı.
Oldu. Hayır, yaptım, bir dakika. Ha, hadi çıktı. Yes, işte bu. Oldu. Hayır, doktor, kertenkele. Lan derileri yırtılıyor. Hayır. Ah, doktor. Geliyorum. Yakala. Ha. Ah, geliyorum doktor. Hayır. Ah, gel, tutun bana. Ah, yakaladım. İşte bu. Doktor, tuttum seni. İyi misin? Ah, ah, ah. Ne oldu bana? Ne oldu bana? Ah, ne yaptım ben? Ah, merak etmeyin doktor. Her şeye güven, güvendesiniz. Merak etmeyin. Oh, Allah'ım şükürler olsun. Ah, doktor, seni hemen yere indirmem lazım. Hemen al, in şuradan. Heh, tamam. Ah, doktor. Sen artık gidebilirsin. İşte bu. Başardım artık. Mavi. Ah, işte normalde yeşil ışıklar, eğer panzehiri durduramasaydım yeşil ışıklar gelecekti ve dünyanın hepsi, işte planları buydu sanırım. Dünyadaki hepsi, herkes kertenkeleye dönüşecekti ve dünya onun olacaktı. Ama işte başardım bunu. Yes, işte çıkıyor mavi ışıklar ve kertenkele de işte dönüştü. Doktor olduğunu biliyordum kertenkelenin. Başardım. İşte bu. Ah.